Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Mehmet kardeşimizin hesabındayız. dokuz bin T L satışta olan bir kadro var. Bunun videosunu çekelim dedik. Gelin bir inceleyelim, detaylı bakalım. Videonun sonunda kendisinin Instagram adresini de sizlerle paylaşıyor olacağım. İrtibata geçerseniz isterseniz tabii ki de. Umarım nasıl iyi gidiyor mu gününüz? Cumartesi günü tatlı güzeldir. Normalde okul olduğunda daha bir tatlı oluyor. Şimdi hafta içi de izinliydiniz, yani daha doğrusu tatildiniz. Ama yine de cumartesi inşallah güzel, keyifli, ailenizle, sevdiklerinizle bir hafta sonu geçirirsiniz diyelim dostlar. Hadi gelin bir bakalım Mehmet'in kadrosu nasılmış? Bu arada bu takım ne öyle lan? Çok iyi. Melbourne. Allah Allah. Amblem falan çok iyi. Dostlar menajeri kontrol edeceğim. Toplam beş tane boss'lu menajer var. Ee, bunların iki, üçü, iki tanesi çift güçlendiricili. Süper. yedi milyonun üzerinde de G P olduğu görünüyor. Başarılı. dört iki bir üçü bırakmış bize. Şöyle konu bir anda kaleci yok sandım. Çok üzüldüm lan. Hiç kalecisi yok sandım düzgün. Evet, Schmeichel ve Oliver Kahn var gördüğünüz gibi. Bu arada Mehmet'e bir teşekkür borçluyuz. Hani ben temelli almak istemedim. Tabii ki de yine bence temelli almadım da bir hediye kadro verdi bize. Hatta onda takipçi kadrolarını yorumlarken oraya arkadaşlık isteği falan gönderiyoruz. Güzel, keyifli bir kadro. Eksik olmasın, yine de verdi. Ee, ısrar etmeme rağmen, almak istememe rağmen eksik olmasın. Buradan bir selam gönderelim. İyi ki var diyelim. Dostlar Mehmet'in kadrosunda bu tabii ki de satışta olan bir kadro. Oliver Kahn bu şekilde, iki kaleci de yüz beş oluyor. İkisinden biri yeterli olacaktır. Bana Oliver Kahn mı Schmeichel mı deseniz ne yalan söyleyeyim, ben Schmeichel'ciyim açıkçası. Bakalım stoperde kimler var? Bu kim lan? altmış beş Kenta Hiroshi. Bunlar büyük ihtimal bazıları e, beceri basmak içindir. Detaylı bilgi kendisiyle irtibata geçerek sorabilirsiniz. Şimdi stoper hattını şöyle kontrol edeceğim. Stoper hattında sanki şöyle hani oyuncuların birçoğunu da silmiş, e, şey gibi hani çift güçlendirici basayım diye yapmış. Bana öyle geldi açıkçası. Hemen şöyle Cannavaro'yu geliyorum, alıyorum, yüz altı rating. Rijkaard, Ferrer var gördüğünüz gibi, bunlar çift bosslu. İsterseniz şimdilik Rijkaard'ı koyalım. Ferrer'i de gelip buraya koyalım. Gördüğünüz gibi Schmeichel ve Rijkaard yüz beş, Cannavaro yüz altı, Ferrer de yüz dört. Bu da ne oluyor? Şu anda dört oyuncunun ortalamasının yüz beş olduğunu buradan matematik hocama da yani selamlarımı göndermek isterim açıkçası. Çıkıyoruz yukarı. Bu arada Van de Ven de var. Sol bekte, stoperde oynayabiliyor. Ratingi düşük oluyor diye aslında çok fazla almıyoruz ama bence iş görebilecek oyunculardan biri. Fena değil yani. İş, bence ratingine göre Tomiyasu gibi düşük ama ratingi bence bayağı iyi duruyor. Şimdi sol bek kısmını kontrol edelim. Tabii Van de Ven'i koyduk ama Van de Ven'i çıkarız anında. Roberto Carlos var. Defans hattını bence çok iyi kurduk. Daha sağ bek kısmına Ferrer'i yerleştirdik ama e, sağ bekte daha bakmadık. Yani sağ bekte belki daha sağlam bir oyuncusu da olabilir. Hemen şöyle kontrol edeceğim. Bu arada Hernandez'i ve Costa Curta'sı var. Sağ beke bakacağım şöyle. Sağ bekte de oha. Şimdi dostlar bir dakika.
Philipp Lahm'ı da var gördüğünüz gibi. Çok iyi. İnanılmaz iyi. Dostlar, Rijkaard'ı da hemen öne çektim. Şu anda Roberto Carlos'un, ya aslında şöyle yapabiliriz. Roberto Carlos yüz dört olduğu için ha, isterseniz şöyle yapabiliriz. Roberto Carlos çıkarabiliriz. yüz beşin altında hani kalır mıyız kalmaz mıyız bilmiyorum ama kalmamaya çalışırız açıkçası. dokuz bin T L satışta bir kadroydu. Bana göre dokuz bin T L'lik kadro için defans hattı çok iyi. Çıktım yukarı. Defansif orta sahada kim var? Roberto Carlos çıkaracağız orada. En kötü zorda kalırsak Rijkaard'ı tabii dosa çekeceğiz. Ama iyi sağlam bir dos varsa da oho, harika. Dostlar çok iyi. İnanılmaz iyi. Çok çok iyi. Dostlar çok çok iyi. dört defansın önünde Rodri ve Patrick Vieira ikilisi yüz altı ve yüz beş rating olarak bayağı iyi gidiyoruz. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bugünkü iki saat önce de bir video atmış olacağım bir aksilik olmazsa. Bugünkü kadrolar cayır cayır. Ne yalan söyleyeyim. Bugünkü kadrolar gerçekten e, bayağı fiyat performans gibi duruyor. Şimdi defansif orta saha kısmını koyduk ama burada Edmondson, Rijkaard, e, düzeltiyorum Edmondson, Gilberto Silva e, ve Guardiola'yı da görüyoruz. Petit de var. Şöyle çıkıyoruz yukarı, göbek orta sahada kim var diye. Çıktım. Çok güzel. Bellingham, Xabi Alonso, Valverde, Frank Lampard ki Lampard biliyorsunuz bombacı bir kart. Ratingi belki düşük olabilir ama bombacı burada gördüğünüz gibi yüz dört rating Bellingham'da var. Bir beş daha çıkıyorum. Evet, göbek orta sahada çok ekstra bir oyuncu yok ama şöyle bu, bu kaç oluyordu? Bu da yüz üç oluyormuş. Okey. Buraya Bellingham'ı şimdilik alabiliriz dostlar ama bir tane bombacı çıktı. Gördüğünüz gibi o da e, Frank Lampard. Yukarı doğru çıkıyoruz. Luis Figo şöyle iş görecektir. Ee, David Beckham da var. David Beckham da yüz dört rating oluyor. Biliyorsunuz ki orta kabiliyeti, orta açabilme yeteneği çok yüksek bir oyuncu. İş görebilecek bir oyuncu gibi duruyor. Ee, bir beş daha çıkıyorum şöyle. Bu beş karavana oldu. Şu anda ciddi anlamda iyi gidiyoruz ama şöyle bir durum var. E, iki santraforda şöyle sağlam bulabilirsek ve şurada David Beckham'ı yüz dört ratingin üzerine çıkarabilirsek bütün oyuncular yüz beş ve üzeri ilk on bir olur dostlar. Çok güzel olur. Şöyle bir beş daha çıktım. Musiala ratingi düşüktür ama iyi bir oyuncudur. Guti var, Ribery var. Çıktım bir beş daha. Totti var. Şimdi Totti'yi şöyle yüz beş yapabilirim. Wirtz, Palmer var gördüğünüz gibi. Bir beş daha çıkıyorum. Fena değil. Bir beş daha çıkıyorum. Neymar, Iniesta. Bir beş daha çıkıyorum.
Dostlar şöyle gelip şu şekilde en azından evet şunu tak tak yaparsam evet. Şimdi iki bin seksen iki ilk on bir kolektif güç yaptık ve bütün oyuncular yüz beş ve üzeri. E, kadroda iki tane de yüz altı var. Bu arada biz şu anda sol açığa kadar baktık. Daha sağ açığa bakmadık. Of, e, şey, gizli forvete ve santrfora bakmadık. Şu anda bile hesabın iki bin seksen iki kolektif güçte olduğunu görebiliyoruz. İlk on bir bayağı iyi. Maşallah diyorum. İyi gidiyoruz. Çıktım bir beş daha. Hakim Ziyech'i görmek istemiyorum. Gerçekten görmek istemiyorum. Bir beş daha çıktık. Hakim Ziyech'i inadına gö- göre, görüyoruz maalesef ki. Bir beş daha çıkıyorum. Hakim Ziyech yok burada, tamam. kırk üç var, güzel. Bir beş daha çıktım. Lionel Messi arkadaşlar. Lionel Messi yüz sekiz rating yapıştırdım. Bir beş daha attım. Oy. Şimdi Gullit de yüz beş oluyor. E, Griezmann da yüz beş oluyor gördüğünüz gibi. Çift bosslu oyuncuları vazgeçmeyelim. Full çift bosslu güçlendiricili gördüğünüz gibi oyuncu oldu. Şu an iki bin seksen sekiz, bizim iki bin doksan yedi falan da ilk on bir kolektif gücümüz galiba. Yani aslında bakıldığında hani o kadrolar tabii çok daha yükseğe satılıyor ama dokuz bin T L kadro için bayağı bence ilk on biri iyi. Ama tabii yedekler nasıl olacak bir ona da bakmamız lazım. Bir beş daha çıktık Santrafor'da. Bir beş daha çıkıyoruz. Bir beş daha çıkıyoruz. Bir daha çıktık. Bunlar büyük ihtimal zaten beceri basılmış oyuncular. Bir daha çıkıyorum beş. Santrafor'lardan iyi birileri gelecek. Bak eminim iyi birileri gelecek. Çıktım. Ki şu anda gelmese bile şu ilk on bir yeterli yani. Çıktım. Yavaş yavaş geliyor. Darwin Nunez alınmış, fullenmemiş. Bir beş daha attım. David Villa. Bir beş daha atıyorum. Eto'yu buldum. Dostlar Eto şöyle yanlışlıkla bastık. Şöyle yapıp bu da yüz beş oluyor. Onu da görmüş olduk. David Villa var. Gördüğünüz gibi e, bir beş daha koyduk. Oy çok iyi oldu. Bir kere şuradan geliyorum. Aa, Cruyff yüz altı olmuyor mu bunda? Bunda olmuyormuş demek ki. Haaland var. Haaland da yüz beş oluyor. Dostlar şöyle bir güzellik var. Rummenigge. Rummenigge yüz dörtte kaldı. Bir koydum, tamamdır. Hemen şöyle genel diyorum dostlarım. Videonun sonunda Instagram'ını bulacaksınız zaten kardeşimizin. Şifigo'yu aldık. Şimdi ilk on bir full yüz beş ve üzeri. Şimdi Haaland aldık. Okey. Hemen şuraya Bellingham'ı alıyorum. Öncelikle yüz beşleri bitirelim. Vinicius, Griezmann, Oliver Kahn.
Neymar. M S N paketi komple alınmış bu arada. Luis Suarez. Şu da yüz dört oluyordu galiba. Tamamdır. yüz dörtlere başladık. Rummenigge yüz dört. Bellingham. Gullit'i alalım. yüz dört. Ferrer yüz dört. Ve Roberto Carlos yüz dört. üç bin iki yüz altmış bir yaptık dostlar. Full çift güçlendiricili. Yani burada Griezmann'ı çıkarırsak, hani normal şey alırsak bir rating düşer belki ama e, hatta şöyle yapıp şey düşmüyor mu? Evet, bakın full çift güçlendiricili yapabiliyorsunuz. üç bin iki yüz altmış bir kolektif güç var. Aynı zamanda bu oyuncular da rezervde. Yani ilk on bire ve yedeklere daha almadık bu oyuncuları. Hemen şöyle bu oyuncuları da göstereyim. Gördüğünüz gibi yani beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuzdan fazla destansı olduğu görünüyor. Bunlar rezervde kalanlar. Bunlarla birlikte toplam bakıldığında yani ellinin üzerinde e, destansı olduğu görünüyor. Dostlar, Mehmet'in Instagram'ını videonun sonunda yerleştiriyor olacağım. Şu anda buralarda bir yerde görüyor olursunuz. İzlediğiniz için çok sağ olun. Bu tarz videoların devamı için de like atmayı unutmayın. Umarım iyi hafta sonu geçirirsiniz. Ee, inşallah istediğiniz her şey olur hayatta. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.